Şu hale bak, suratından düşen bir parça oluyor. Haklı olsa bari içim yanmaz. Dur bak, sen hakem ol. Heh. Al bakalım, iç şunu. Nasıl?
Harika.
Gördün mü bak, nasılmış, harika dedi. Niye? Çünkü turşu suyunun iyisi sirkeyle yapılır.
Kadın limon ne olur, limon! Dur şimdi görürsün. Al bakalım şunu. Bak bakalım nasıl bulacaksın.
He.
Bu da benimki. İç. Nasıl buldun ha?
Ha?
Bu da harika.
Öyle şey olmaz. Bir karar ver. Hangisi güzel? O mu güzel, bu mu güzel?
Evet, bir karar ver.
Heh, tamam.
Vallahi ne diyeyim, yani ikisi de güzel, ayıramadım.
Puh sana, Allah kahretsin! Palavracı herif sende!
Vallahi ikisi de iyi abi ya.
Sus! Yalancı, yağcı herif! Kabahat bendeki, seni tekrar evime aldım! Kovuyorum ulan!
Aa, dur be!
Defol git evimden! Defol diyorum sana, defol!
Ne yapıyorsun ya? Bak kalbimi kırıyorsun, sonra giderim ha!
Durduğun kabahat!
Aa, aa, yenge bak ya!
Git diyorum ulan sana, defol!
Aa, gene mi kovuyorsun çocuğu?
Evet!
Defol ulan!
Tamam! Bak gidersen bir daha gelmem vallahi!
Bak hala konuşuyor, Allah'ın cezası herif, defol dışarı!
Ya işte!
Defol ulan! Allah'ın cezası!
Pişman oldun mu?
Defol ulan!
Be tamam be!